Merhaba arkadaşlar, Mehmet Salih kanalından herkese merhaba. MSK Salih Kaptan kanalından abim şu an sabah suyundayız. Sabahın güneşin ilk doğuşuyla birlikte bir tane güzel bir balık çekti. İnşallah alırız. Evet, güzel. Güzel bir tane kepçe. Kepçelik galiba. Getir getir, iki tane. İki tane maşallah maşallah. Kaldır kaldır, yavaş yavaş. Heh. Tamam. Diğeri önemli değil. Evet. Bir kilosu var arkadaşlar. Kopardı.
İkisini de kopardı.
O kadarına dayanmazdı. <laughs> İyi iyi, bari teknede koptu. Kaldır bakayım hele abi. İyi iyi, güzel oldu.
Hayda.
Hadi bakalım.
Gördün mü?
Hı. O iğneden tutsana. İğnenin ucundan tut.
İğne mi koparmış? İğne mi?
Hı, iğneni kopardı. Tamam. Oradan tut, öyle kaldır. Heh. İğneden tut. He. Ya iğnenin palasından tut abi.
Palasından böyle mi?
He he. Maşallah maşallah. Hadi bereketli olsun abi. <laughs>